Tüm doğa sever yürüyüşçü arkadaşlarım selamlar. Efeler Yolu 3. etap Yukarıkızılca Bayramlar rotasına hoş geldiniz. Yine bu rota ile alakalı tecrübelerime dayanarak ufak bilgiler vermeye çalışacağım. Bir sonraki yürüyüşçüler için umarım faydalı olur. Rota Kemalpaşa'ya bağlı Yukarıkızılca köyünden başlıyor. Buraya nasıl gelebilirsiniz? Bornova'da 988 numaralı hattı kullanarak Kemalpaşa'ya gelebilir. Oradan da 967 numaralı otobüse binerek Yukarıkızılca'ya varabilirsiniz.
Hadi bakalım. Dayı konuşuyor mu? Ben değil ama sen bayağı gülersin gibime geliyor.
Kanka öyle bir şey gülmek istemiyorum. Ayakta kal. Bize lazımsın.
Evet. İşte bu.
Rotaya başlamadan önce eğer Efeler Yolu pasaportunuz varsa Efeler Yolu dostu işletme olan işletmeden mührünüzü vurdurabilirsiniz. Efeler Yolu ile ilgili rota sorumluları, dost işletmeler gibi ayrıntılı bilgilere www.efeleryolu.com adresinden ulaşabilirsiniz. Açıklamalarda da belirttim zaten. En güncel bilgileri burada bulacaksınız. Rotaya dönecek olursak, Yukarı Kızılca'dan Bayramlı'ya kadar herhangi bir işletme yok. Bu yüzden yola çıkmadan gıda ve su takviyenizi yapmanızı tavsiye ederim. Yol üzerinde su kaynaklarına ilişkin işaretlemeleri Wikiloc üzerinde yaptım. Açıklamalardaki bağlantıya tıklayarak faydalanabilirsiniz. Rotayı yaklaşık 1 kilometre yürüdükten sonra bir çeşmeye varacaksınız. Buradan suyunuzu doldurup tırmanışa başlayabilirsiniz. Belli bir süre videolarda gördüğümüz orman içi patikalardan yaklaşık 8 kilometre yürüyerek 1000 metre rakım kazanacaksınız. Rota keyifli olmasına rağmen oldukça yorucu bir çıkış diyebilirim. Ben ve arkadaşım Mustafa bu çıkışı tamamladıktan sonra bir yemek molası verdik. Ardından çok geç kalmamak üzere tekrar inişe geçtik. Çok küçük küçük molalarla beraber sabah 9 gibi yola çıkmamıza rağmen akşam 6:30 gibi anca köye varabildik. Biz yaklaşık 12-14 kilogram çantayla yürüdüğümüz için süre biraz uzamış olabilir. Yani günübirlik yüksüz yürüyenler daha çabuk varacaklardır. Köye vardığınızda hemen sağ tarafta Muhtar Selmiye Hanım'ın bizi karşıladığı küçük bir lokanta var. Hemen yanında da köy marketini bulabilirsiniz. Bu noktada bir şey belirtmek isterim ki yaklaşık 10 günlük yürüyüşümde tüm muhtarlar ya da dost işletmeler bizi çok iyi karşıladı. Ancak Bayramlı Köyü muhtarı Selmiye Hanım gerçekten bizi evimizde hissettirdi. Kendisine buradan çok teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, yürüyüş boyunca tecrübelerimi aktarmaya devam edeceğim. Faydalı bulduysanız beğenebilir ve yürümeyi düşündüğünüz arkadaşınıza sayfayı önerebilirsiniz. Hepinize iyi yürüyüşler diliyorum.
Saat 6 çeyrek. Köye vardık. İlk ışıklar. Medeniyet.
Sisli bir hava.
Yorulduk mu? Yorulduk.
Yorulduk. Güzel rota.
Güzel rota. Çıkış yorucu. İniş de kolay sayılmıyor ama son 3-4 kilometre daha rahattı.
Rahattı. Evet.
Stabilize toprak yol. Şimdi de parke taşların üzerindeyiz. Bakalım köye varınca Neler olacak? İşletme bulmamız lazım. Konaklama. Bir de ikmal. Doğru mu kardeşim? Ama bir çayımızı kahvemizi içeceğiz değil mi?
Soda ayran.
Soda ya, eyvallah. Sanırım rotada belirtilen market, köy marketi burası. Hemen girişte sağda görüyorsunuz zaten. Bir uğrayıp selam verelim mi kanki?
Evet, Yukarıkızılca Bayramlı rotasını bitirdik. Köyün hemen girişinde sağ tarafta köyün marketi var. İşleticisi Muhtar Hanım Selmiye Hanım oldukça güler yüzlü karşıladı bizi sağ olsun. Biz geleceğimizi haber vermediğimiz için herhangi bir şekilde yemeği yoktu ama çok güzel bir kahvaltımız var. Kestanelerimiz pişti. Bu şekilde köye giriş yaptığınızda kendisiyle iletişime geçerseniz hem yiyecek anlamında hem kalma yeri anlamında yardımcı olacaktır. Bu şekilde ben aç karnımı doyuracağım. Bir şey söylemek ister misin Mustafa?
Yani yorucu bir rotadan sonra böyle güzel karşılanmak tabii insan daha fazla motive ediyor. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Siz bir şey söylemek isterseniz.
Habersiz geldikleri için biraz hazırlıksız yakaladılar ama gelmelerine çok sevindim. Her zaman da yolunuz düşerse buyurun gelecekler.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Buyurun, afiyet olsun.